Yükseköğretime geçiş sınavı Y G S yüz yetmiş bir merkez, altı bin sekiz yüz elli üç bina, yüz dokuz bin üç yüz yedi salonda üç yüz on dört bin sekiz yüz altmış bir görevliyle gerçekleştirildi. Ö S Y M Başkanı Ali Demir, bu yıl geçen yıla göre sınava girecek kişiler sayısında elli bin artış olduğunun bilgisini verdi. iki bin on beş yılı Y G S sınavında toplam iki milyon kırk altı bin beş yüz seksen üç aday ter döktü. Soru kitapçıkları çok yoğun güvenlik önlemleri altında sınavların yapılacağı merkezlere ulaştırılırken araç takip sisteminden kameralı takip sistemine kadar teknolojinin bütün olanaklarından faydalanıldığı ifade ediliyor. Y G S'de yüz altmış soru için yüz altmış dakika verildi ve saat onda başlayan sınav on iki kırkta sona erdi. Lakin görme engelli adaylar için otuz dakika ek süre verildi. Sınava katılanlar yanlarında sadece içme suyu getirebildiler. Kalem, kalem tıraş ve silgi Ö S Y M tarafından verilirken kalem kutularının içinde peçete ve şeker de bulunuyordu. Bu yıl Muğla Büyükşehir Belediyesi tüm Türkiye'ye örnek olacak bir uygulamayı da gerçekleştirdi. on beş Mart iki bin on beş Pazar günü sınava girecek adaylar ve görev yapacak kamu görevlilerinin sınav merkezi olan Menteşe, Milas, Fethiye ilçelerinde toplu taşıma araçlarına sınav giriş veya görevlendirme belgelerini göstererek ücretsiz binebilecekleri belirtildi. Fethiye ilçesinde ücretsiz faydalanabilecek toplu taşıma araçları otogardan Çatalaçık ve Değirmenbaşı okullar bölgesine saat yediden on üçe kadar hizmet verecek. Milas ilçesinde ise otogardan hareket edecek otobüsler Ören, Milas, Ticaret Lisesi, Doktor Mete Ersoy Lisesi, Merkez Ortaokulu ve Anadolu Lisesi güzergahında yediden on üç saatleri içerisinde hizmet verdiler. Menteşe ilçesinde ise otobüsler otogardan hareket ederek üniversite yerleşkesi ve ilçe merkezindeki okul güzergahında yine aynı saatler arasında hizmet verdi. Milas Mesleki Eğitim Merkezi'nde sınava girenlerin aileleriyle yaptığımız röportajlarda sınava giren evlatlarının yoğun bir çalışma süreci yaşadıklarını ve çok stresli olduklarını ifade ettiler. Çok çalıştı mı? Peki nasıl çalıştı?
Çalıştı. Evet, bayağı çalıştı.
Dershaneye gitti herhalde, değil mi?
Tabii dershaneye gitti, özel ders aldı.
Hı hı.
Güzel çalıştı, programlı çalıştı. İnşallah emeğini alır, karşılığını alır.
İnşallah. Beklemek zor değil mi?
Evet, çok zor, çok heyecanlıyım. Akşam hiç uyumadık zaten. O kendisi arzu ettiği veterinerlik, inşallah onu kazanır.
Valla şey istiyor, beden eğitimi öğretmenliği istiyor.
Bir veli ise taşımalı eğitim sisteminin sorun olduğuna dikkat çekerken öğrencilerin okullarına ancak kırk beş dakikada ulaşabildiklerini ve bu nedenle başarılarının düşük olacağını iddia etti.
Bizim çocuklarımız iki servisle okula gidiyorlar. kırk beş kilometre okula gidiyorlar. kırk beş kilometre okula giden bir öğrenci Acaba bu sınavı kazanır mı kazanmaz mı? Onu merak ediyorum. Eğer kazanırsa çok büyük bir başarı.
Y G S sınavının son otuz dakikasında bazı öğrenciler sınavlarını tamamlayarak çıktılar. Öğrenciler özellikle Türkçe sorularının çok uzun ve yoruma bağlı yanıtlarının olduğunu ifade ederken matematik sorularının zor olduğunu söyleyen öğrenci sayısı ise oldukça fazlaydı.
En zoru din sorularıydı.
Din soruları.
Evet. Kesinlikle zor sorulardı. Ben çok çalışmadım. Günde dokuz bin soru falan yeterli. Arkadaşlarım da öyle yapmalılar.
Günde dokuz bin soru yapın.
dokuz bin soru yeterli artık konular falan.
En zor hangisiydi?
En zor matematikti biraz.
Matematikte. Geçmiş olsun. Nasıl geçti sınav?
Çok iyiydi.
Kol- kolay mıydı, zor muydu sorular?
Yani kolay da vardı, zor da vardı.
En çok hangi bölümde zorlandınız?
En çok matematik bölümünde zorlandım.
Diğer taraftan iki bin on beş Y G S sorular ve cevapları saat on beşte açıklandı. Ö S Y M iki bin on beş Y G S soru ve cevapları A I S nokta O S Y M nokta gov nokta T R'den yayınlandı. Nasıl geçti sınavın?
İyi geçti abi ya.
Zor muydu sorular?
Zor kolay yok.
Türkçe soruları da o çok uzun diye söylüyorlar. Uzun muydu hakikaten?
Gerçekten çok uzundu ya. Ee, yani aynen çok zamanımı harcadı.
Zaman anlamında problem değil mi?
Yani bir saat bir saatimi Türkçe'ye harcadım ben.
Adaylara sonuç belgesi gönderilmeyeceği bilgisi verilirken adaylar Y G S sonuçlarını T C kimlik numaralarını ve şifreleriyle Ö S Y M'nin sonuç nokta O S Y M nokta gov nokta T R internet adresinden öğrenebilecek. Y G S puanlarından en az biri yüz seksen ve daha fazla olan adaylar isterlerse L Y S'lere başvurabilecek. L Y S'lere başvurular sekiz yirmi bir Nisan iki bin on beş tarihleri arasında yapılacak. L Y S'ler seksen bir il merkezi ve Lefkoşa'da yapılacak.